Panzehir'in yapmaya çalıştığı gibi inkarcı safsatalara cevap üretmek tarzı bir maslahat veya vazife olmaksızın sürekli inkarcı fikirlerle, videolarla, yazılarla meşgul olmak doğru değildir. En azından manen hasta edebilir, vesveseye yol açabilir. Açmasa bile en azından vakit israfıdır. Objektif araştırma, sorgulama böyle olmaz. Bu tuzağa düşmektir. Göz göre göre yılanın deliğine elini sokmaktır. Objektif araştırma, sorgulama yapmak isteyen ateizm, deizm, agnostisizm gibi felsefeleri manipülasyon yapmaksızın, algı tekniklerini uygulamaksızın saf bir şekilde anlatan metinleri okuyabilirler. Dolayısıyla objektif araştırma yapmak isteyen tutup da manipülatif algı teknikleriyle hazırlanmış, özel ikna teknikleriyle yol kat eden kanallara, kaynaklara müracaat ederse direkt otomatik kendi kendini bir tuzağa, bir uçuruma itmiş olur. Mesela özel harekatçı, bordo bereli olmayan, donanımsız, silahsız biri terörist yuvası bir mağaraya rastgele girmeye kalksa vurulur, ölür. Doktor olmayan, yoğun bakıma girip çıkmanın usulünü, tedbirlerini bilmeyen biri de, yani ilmi donanımı olmayan biri de Covid yoğun bakıma rastgele girmeye kalksa mikrop kapabilir, hastalanabilir, bazen Allah korusun o da ölebilir. O yüzden bir müminin manevi zehir saçan, inkarcı hezeyanları pazarlayan kanallara girip durması vesvese hastalığına yakalanmasına davetiye çıkarır. Çünkü bu adamlar her ne kadar dünyanın en mantıksız, en akıl ve bilim dışı komedi iddialarını savunuyor olsalar da bu çeri çöpü süsleye püsleye, allaya pullaya, millete altın gibi, elmas gibi empoze etmenin taktiklerini, türlü ikna tekniklerini, manipülasyon metotlarını, algı yönetimlerini, safsata nasıl pazarlanırın yolunu, yordamını bilen, şeytana pabucunu ters giydirecek derecede kurnaz ve aldatma stratejileri ile donatılmış adamlardır.